Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hatice annemize bir başka sevgi, ilk göz ağrısı mı dersiniz? Onun vefası, malının mülkünün Allah yolunda cömertçe harcaması mı dersiniz? Hatice yani ne ahlakça, ne cömertlikçe, ne de Hazreti Muhammed'e getirdiği bereketle, doğurduğu 6 çocukla yanına yaklaşılmayacak kadar açık ara peygamberin kalbinde önde birisi. Hazreti Ayşe'yi bir gün zaten o sebeple azarlamadı mı? İkaz etti Ayşe annemizi. Hani ne buldun şu Hatice'de ey Muhammed? O dul bir kadındı seninle evlendiğinde. Allah sana genç, bekar hanım vermedi mi deyince Peygamber Efendimizin gözleri yaşarmış ve Ayşe dedi, bir daha Hatice'ye böyle söyleme dedi. Vefaya bakar mısınız? 11 yıl önce ölüp gitmiş hanımını Ayşe annemize sözle bile incittirmedi. Hatıralarını acı bir kelimeyle bile eskitmedi. Hazreti Peygamber Ayşe anamıza dedi ki, Allah'a yemin ederim ki Allah bana Hatice'den daha hayırlı bir kadın hiç vermedi. Ayşe, yarışacaksan Hatice'den sonrakilerle yarış. O malını Allah yoluna sonuna kadar harcayan, çocuklarımı doğurup onları büyüten merhametli bir anne ve o ben peygamber olduğumda bana ilk iman eden Müslüman. Bir daha Hatice'ye beni üzecek söz söyleme ey Ayşe dedi. Değerli kardeşlerim, sözlerimizi şöyle Kuba'ya gideceğiz bugün duada. Allah nasip ederse Kuba Mescidi'nin avlusundan peygambere hoş geldin diyen Medinelilerin o Kuba Mescidindeki Tala'al Bedrularla karşılanan yere gideceğiz. Sözlerimi oraya bağlamadan şu hatırayı sizinle paylaşmak istiyorum. Bir gün Ayşe annemiz, tabi hanımlar kıskançlık edebilir. Neden? Yani hele hele aile içi işlerde hanım kıskanır. Başka kadını da kıskanır. Neden? Nefis taşıyor. Bu normal. Hazreti Ayşe bir gün Fatma anamız evlerine gelmiş. Fatıma Zehra Hazreti Muhammed'in kızı. Hazreti Ayşe hanımı. Hazreti Ayşe hanımı olmasına rağmen Peygamberimiz Hatice'yi çok seviyor ya. Ayşe annemiz Fatma'ya şöyle bir laf vurdu. Fatma'ya şöyle bir laf vurdu. Dedi ki, Ey Fatıma, Resulullah'ın kızı, Hazreti Muhammed'in yanında sence en kıymetli hanımı kimdir? Hazreti Muhammed'in en değerli eşi sence kimdir dedi. Hazreti Fatıma biliyor. Annesi Hatice'dir yani. Ama Hatice annemiz çoktan ölmüş. 11 yıl önce vefat etmiş Hazreti Hatice. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kızı dedi ki, hani gönlü kırılmasın diye. Bilmem dedi. Yani bunu babam bilir, Resulullah bilir dedi. Ayşe anamız dedi ki yok yok dedi. Öyle hemen babam bilir deyip kaçma dedi. İlla yenecek Hazreti Ayşe. Ayşe anamız hırslı bir kadın. Lider karakterli birisi Hazreti Ayşe. Allah Ayşe annemizin de şefaatini bize nasip etsin. Ayşe annemize Allah cennette misafir olmayı bize nasip etsin. Kardeşlerim, Hazreti Ayşe dedi ki öyle kaçma hemen dedi. Babam bilir diyerek kurtulma işin içinden. Bak ben sana sorayım, sen cevap ver dedi. Buyur dedi. Hazreti Muhammed'in dedi, bekar olarak evlendiği hanımı hangisi dedi? Peygamberimizin hayatında kız olarak gelin gelen tek hanımı Ayşe'dir. Hazreti Ebu Bekir'in kızı. Şimdi oradan bir puan kazanıyor kendisi. Ayşe annemiz kendine bunu bir şey olarak, artı olarak yazıyor. Peki dedi, onunla dedi Medine'de, şu Medine-i Münevvere'de evine Cebrail gelerek vahiy getiren hanımı hangisi? O da işte sensin dedi. Peki Resulullah'a sordular, İnsanlar içerisinde en çok kimi seversin ya Muhammed? O da dedi ki erkeklerden mi kadınlardan mı? Hazreti Ayşe de ona dedi ki önce erkekleri sorayım bakayım ne diyecek dedi. Erkeklerden en çok kimi seversin ya Resulallah? Peygamberimiz babanı dedi. Yani Hazreti Ebu Bekir'i. Peki kadınlardan kimi en çok seversin? Seni dedi Hazreti Peygamber. Peki dedi Hazreti Muhammed'in kadınlardan en çok sevdiğini söylediği kimdir dedi? Sensin dedi. Peki beni nasıl seviyorsun ya Muhammed dediğimde baban ne dedi dedi? Kördüğüm gibi seviyorum. Yani Hazreti Ayşe'yi öyle çok seviyor ki kördüğüm gibi, dönüşü yok yani. Hazreti Ayşe peki buna göre dedi, senin annen babanla evlendiğinde babandan önce kimseyle evlenmiş miydi? Evet, evlenmişti. 2 tane başından evlilik geçmişti. Senin annen Hazreti Muhammed'le evlenmeden önceki kocalarından çocuk doğurdu mu? Evet, 3 tane çocuk doğurdu. Öyleyse Hazreti Muhammed'in en kıymetli eşi kimmiş dedi.
Fatma anamız üzüldü. Annesinin hani dul olarak Hazreti Muhammed'le evlendiğini filan gündeme getirince kim olsa incinir. Herkesin nefsi var. Fatma anamız da üzüldü. Resulullah Aleyhisselam bir gün Fatma anamızın evini ziyarete gitti ki Fatma anamız üzgün, böyle kederli. Dedi ki yavrum Fatma, sende bir hüzün görüyorum, ne oldu dedi. Yok bir şey baba dedi. Babalar kızlarını bilirler. Babalar kızcıdır biraz. Kızlarına daha düşkündür. Dedi ki yavrum bak ben seni bilirim. Sende bir şey var, ne olur. Ali ile mi kavga ettiniz? Yok baba vallahi yok, Ali ile bir şey yok dedi. E niye üzgünsün? Demesem olmaz mı dedi. Yok olmaz dedi. Ben öğrenmek istiyorum. Peygamberin evine huzursuzluk girmesini istiyor Fatma anamız. Ayşe ile arası bozulsun istemiyor. Söylemek istemiyor. Nezakete bakın. Şimdi millet birbirinin yuvasını yıkmak için şeytan hocaların peşine koşuyorlar muska yazdırmaya. Kardeşlerim, Hazreti Fatma dedi ki baba demesem olmaz mı? Yok dedi. Allah'ı ve Resulünü seviyorsan söyle dedi. Fatma anamız dedi ki şu Ayşe anama bir şey söyle dedi. Anamla uğraşıp durmasın dedi. Ölüp gitmiş anneme laf söyleyip durmasın dedi. Resulullah kimi seviyorsa sevsin. Ama anneme dedi bir daha böyle demesin dedi. Ne oldu kızım sana dedi. Annem için böyle böyle dedi Ayşe dedi. Senin annen babandan önce evlenmedi mi dedi. Baba dedi Ayşe'ye söyle bir daha bunları bana söylemesin dedi. Hazreti Peygamber aleyhisselam buna mı ağlıyorsun dedi. Buna mı üzülüyorsun? Sen üzülmedin mi dedi. Yok dedi Peygamberimiz. Akıllı. Hazreti Muhammed en akıllı insan. Yok yavrum dedi. Üzme kendini dedi. Üzme. Nasıl üzmeyin baba anama bunları dedi. Sen şimdi Ayşe'ye git de ki Ayşe ana bana bak. Benim anam hiç kimseyle evlenmemiş bekar Muhammed'le evlendi. Sen başından iki evlilik geçmiş dul bir Muhammed'le evlendin. Benim anam mı kıymetli sen mi kıymetlisin de ona dedi. Hazreti Peygamber bunu söyleyince Hazreti Fatma nasıl sevindi? Kadın kısmı intikam almaz mı? Koştu doğru Ayşe'nin evine. Ayşe anamıza dedi ki sen bana geçen bir şey dediydin he mi dedi. Konuştuk onu bitti ya dedi. Yok dur bakalım dedi, bitmedi dedi. Ne oldu? Kim üstün sence babamın yanında dedi. Dedik ya Ayşe üstün.
Peki dedi, sen biliyor musun Ayşe dedi. Benim anam başından iki evlilik geçmiş dul bile olsa bekar olan 25 yaşındaki Muhammed'le evlendi. Sen başından iki evlilik geçmiş ihtiyar bir Muhammed'le evlendin. Kim kıymetliymiş dedi. Bu sefer golü yiyince Ayşe anamız dedi ki bunu sana kim söyledi dedi. Bu lafı önceden söyleyemedin. Bu lafı önceden bana diyemedin. Şimdi bunu sana kim söyledi dedi. Hazreti Fatıma dedi ki bunu bana babam söyledi dedi. Bunu bana babam söyledi dedi. Fatma anamız Resulullah dedi ki Fatma'ya böyle bir şey demişsin dedi Ayşe anamız. Fatma'ya sen böyle bir şey demişsin. Resulullah dedi ki Ayşe dedi, Allah'ı ve Resulünü seviyorsan bir daha Hatice'ye bir şey deme dedi. Bak yani benim kırmızı çizgim Hatice'dir. Hatice'ye bir daha bir şey söyleme Ayşe dedi. Hatice'ye bir şey deme emi dedi. Anladı ki Ayşe anamız Hatice'ye söylenen söz Resulullah'ın yüreğini köz gibi yakıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.